Öncelikle hayırlı olsun, EP'niz çıkmış.
Eyvallah.
Eyvallah agam.
Abi kaç dinlendi toplam?
İlk 2 gün 400K iyi gidiyor kanka şu an.
Aynen, şu 400 binde. Biraz daha fazla da bekliyorum. Ama şu an benim istediğim gibi gidiyor.
<laughs> Evet, çok tatlı.
Gerçekten istediğim gibi gidiyor.
Çok tatlı gidiyor. Yorumlar da güzel. İyi yani.
Öncesinde hiç şey yapmamıştık kanka, şöyle söyleyeyim. Öncesinde hiçbir single da salmadık.
Aynen.
Direkt bam diye 6 yeni şarkı saldık.
Aga süper, bakıyorum da EP'ye. Perros Blancos dışında Ravend Agamız var ve Lia Shine var.
Aynen.
Evet. Selamlar onlara.
Nasıl böyle kontağı düştünüz? Hani Perros Blancos'ta değiller ya.
Instagram'dan.
Instagram'dan. Aslında Ravend'le yüz yüze tanışıyorduk.
Evet.
Onu yüz yüze konuşarak zaten bir iş yapmak istiyorduk. Albüme dahil ettik. İşte çok güzel bir şarkısı vardı.
Aynen. Keser onları.
Arkadaşlar küstahlık yapmayın ya. Painboys EP'siyle küs müsünüz?
O değiliz kanka, nasıl küs olalım?
Aranızda bir problem yok.
Yok, aramızda bir problem yok.
EP'deki şarkılardan sadece Lia Shine'de olan şarkıya video çektiniz. Peki neden yani Çakal, Reckol'le de yapabilirdiniz? Hani
Kanka konser, turne, Kore.
Aynen. Ve ayrıca Lia Shine bence kanka Türkiye'deki emo rapçilerin başında geliyor kanka. Biz de emo bir albüm yaptığımız için onunla klip çekmek çok iyi geldi. Zaten bunu önceden de konuşmuştuk onunla.
Aynen, iyi olur diye düşündük.
Güzel oldu yani. Çok keyifli iş oldu onunla iş yapmak.
Daha hiç bakmadım.
İlk defa izleyeceksin değil mi? İlk defa izleyeceğim ve dinleyeceğim hepsini.
Kanka Star Wars gibi sondan başlaman lazım dinlemeye. Öyle söyleyeyim sana.
Niye abi?
Kanka öyle. Totem.
Totem.
Güçlerle bir alakası yok değil mi?
Ya estağfurullah, bizim öyle şeylerde elimiz kolumuz yok şu anlık.
Ya bu Sil Baştan şarkısında kankalar bir vokali ben beğenmemiştim. Çok aldınız mı? Sadece ben mi?
Kanka aldık ama şöyle söyleyeyim, ben her şarkımda aynı vokali okumayı sevmiyorum. Bunda deneysel bir şey denedim.
Aynen. Kanka denemek lazım ya.
Buna denk geldi.
Denemek lazım. Bence de süper yani. Bana iyi geliyor. Bilmiyorum.
Ya ben deneysel bir iş denedim aga orada.
Aynen.
Hiç kullanmadığım bir vokali kullandım ilk defa. O şarkıya denk geldi. İnsanlar da biraz beğenmemiş olabilir ama ben çok beğeniyorum gayet kısmı.
Aynen.
Benim soracaklarım bu kadardı.
Sana o zaman biz iyi dinlemeler diliyoruz aga.
Diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz bro.
Dikkat edin. Bay bay.
Dünyada yaşadık cehennem.
Out, by the way.
Ya. Dünyada yaşadık cehennemi, imkansız gibi gelir onlara yarattık imkan. Bazen çıkıyorum elimde off-white Sasori gibiyim, hepsi bir kukla. Wow, oynarım onunla, kalbimdeki zehri çıkardım okla. Bu da doğru, bunun için demiştim zaten sana sorun olmaz. Ekibim Akatsuki gang, gözümde değil kolumda.
Oğlum hiçbir şey anlamadım ya. <laughs> Oğlum gülemiyorum, bant bozuldu. Ya Kuty'nin dediğinden bir şey anlamadım ya. Ama klip hoşuma gitti. Harbi böyle tam Florida'daki zengin züppeleri lafı olur ya. Tam onlar abi.
Gitmem gerek, bunu çözdüm, sorunun ne?
Painboy, painboy, bizi görebilmek için çabalama. Bunu bir bana sor, iyi günleri eski araba. Onunla doğru geliyorduk ya sokakta Barbarlaşıyordu. Kendimi toparlamakta zorlanırım ama sonunda kalmam ki ben ya.
Klip güzel, harbiden sağlam olmuş kankalar. Yani Kuty'nin verse'ünden çok bir şey anlamadım. Anladığım kısım şu herhalde. Eskiden zorluk çekiyordum, şimdi bu sorunları yaşamıyorum. Paralar üst üste falan. Ege Boran'ın kısmı daha böyle anlaşılır. Ve harbiden hype'ı yükseltiyor yani nakaratta. Lia agamız bakalım.
Payboy, painboy, bizi görebilmek için çabalama. Bunu ver, bana sor, iyi günleri eski arama. Payboy, painboy, bizi görebilmek için çabalama. Bunu ver, bana sor.
Ege Boran helal olsun. Harbi beğendim. Bir de Türkiye'de bu tarz yapan yok fark ettiyseniz kankalar. Şimdi Perros Blancos'u şimdi yine övmek zorunda kalacağım ama bu tarz sound yapan çok insan yok Türkiye'de. Biliyorsunuzdur hani piyasayı göz gezdiriyorsanız. Beğendim yani, böyle farklı şeyleri görünce seviniyorum.
Eski arama.
Genç rapçi erken ölür olup pilot. Bekliyor hepimizi kötü son.
<laughs> Abi Lia Shine'ın üstündeki ne? Bakın kardeşlerim, şeytana tapan rapçi. Ben demiştim. Şeytanı özendiriyor, Illuminati üyesi diye. Hadi ona inanmadınız, buna ne diyeceksiniz abi? Yani adam belli ediyor kendisini. Lia Shine de harbi bu tavırlar falan filan. Yani Amerika moruk, Amerika'ya.
Genç rapçi erken ölür olup pilot. Bekliyor hepimizi kötü son. Bizde her şey sağlam, yanar saf pilot. Baby anla bununla mı Jimmy yok. Her birinde farklı bir maske. Koydum kahpelere mesafe. Kiminle dans tutur hesabı. Demek arkadaş demek hesap. Konuşur kadınlar yalan dolan. İkincileri topla.
Abi çok sevindim lan. Ya böyle işleri görüyorum, mutlu oluyorum kankalar. Belki inanmayacaksınız ama gerçekten samimi yorumlarım ya.
Doğudan Anadolu'dan silahın yüzüme doğrulan. Bebeğim bunu herkes doğrular. Her boku şahit beton duvar. Sıyırdım paçayı ucuz kaşarlardan ortak.
Oo.
Kuruldu Sivas'tan İstanbul'a doğru kontak.
İşte Sivas moruk, Sivas ya. Sivas abi.
Doğru kontak.
Painboy, painboy, bizi görebilmek için çabalama. Bunu ver, bana sor, iyi günleri eski
Rap boom beyler, ayıcık giymiş üstüne, kalp giymiş moruk. Rap boom mu? Rap sertlik kardeşlerim, kalp yok rapte ya. Arkadaşlar beğendim ya. Çok şaşırdım ben, herhalde uyumsuz olacağını düşünmüştüm ama şarkıda anlam veremediğim güzel bir vibe var ve beğendim, gerçekten güzel. Ortalama değil yani, iyi bir şarkı. Şimdi sondan dinle dedi bana Ege Boran. Bakalım Dua şarkısı. İnan ama ne du... O Lia Shine neden bu kardeşim, özenmeyin ya.
Kabuslar kodes gibi sardı dört yanımı, durma. Peşinden koş belirsiz yarının, korkma. Beraber her zaman başarırız, tutma beni, yavaşlamaktan çok sıkıldım. Arabanın arka camından parlayan İstanbul manzarasına daldım. Aynalara baktığım zaman aynı ışığı göremediğim için biraz aldım. Yeteri kadar sustum şimdi nakaratta bağırıyorum. Bunu gör sökülen kalbimi aldım. Geri kimseye bakamaz kusura bakma.
Ben sözleri saldım. Sadece kulağıma nasıl geldiğine bakıyorum. Hani çalma listeme ekler miyim eklemez miyim? O şekil kanka.
Birinci öncelik para yapmak asla şans değil. Hangi geç değil sensiz benim halim kalmadı, buna güç dedim. Ruhum gibi yorgun biri olabilmek benim için güç değil. Kaçma benden sar yaralarımı.
Lirik kalite çok iyi bu arada ya.
Tik tak saat çalıyor.
Zamanım yok, bunu sen de biliyorsun.
En güzel şeyler yarım kalıyor.
Hızlı hayatta bunu ben seçemiyorum.
Bizim adımıza sevinme, alakasız artık terimler.
Amına koyayım. Çok iyi ya. Oğlum ne yapmış bunlar kankalar?
Bunun için sen de dua.
İsterdim güneşi görmek, vampirken yolumu bulamam. İstersen düşebilirim benimle dalarsan. İstersen yapabilirim her şeyi yeniden. İstekler fazlayken sorunlar gelir benimle. Peşinden geliyorum gülümse yolu
Oğlum diğer şarkıları çok merak ediyorum.
yapan çekilen bu güzel resim.
Ege Boran'ın çıkışları Sil Baştan şarkısında bir kulağımı açıkçası ağrıtmıştı ama bu şarkıda temiz geliyor arkadaşlar. Dinledik böyle, tamam ritmi uyduruyorsun falan ama herhalde ben bunu çalma listeme eklemem diye düşünüyorum kankalar. O yüzden bunu geçiyorum. Sen sanıyorum Kuty Ege Boran Çakal. Bir tane ekleyeceğim diye bir hissettim ya. Birini ekleyeceğim abi.
Neden baktığım herkesi sen sanıyorum. Gözlerim öyle görmek istiyor. Bu dünya başımı döndürüyor. Galiba ölmek istiyorum. Senin resmin kötüyse spesifik. Yalnız hissedersem eğer takılırım Netflix. Hayat zor bir oyun gibi oynayamam Tetris. Ama beni konser konser para sayıp bonservisim yükselirse sana geçer Mayıs ayım. Konserve konserve verdik, bol servet bol servet yaptık. Konsantrasyonum bozulur sana bakıp
Ana olmamış ya. Burada Çakal'ın flow'ları bir uyumsuz gibi geldi ya. Beat ile.
geçer Mayıs ayım. Konserve konserve verdik, bol servet bol servet.
Yani
Sorardın, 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 sorma. Anlardın, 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 anlar. Sorardın, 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 sorma.
şu an sahildeyiz moruk. Sahildeyiz.
Bu hikayede mutlu bir son yok. Neden herkes seni bana soruyor? Sonum olabilir, fazla sorun yok. Mantığımı bir kenara koydum. Ne kadar eşsiz bir duygu. İçi boş sana bir gram.
Beklenmez canımda Okey okey, bak notlar var hepsi mavi okey ceplerim.
Aga bu şarkı çok uzun olmuş ya. Dinlerken açıkçası kafam çok karıştı diyebilirim. Yani kısa ve öz yorumlar yapıp geçmek istiyorum kankalar. Çünkü EP videoları uzun oluyor ve ben gereksiz uzatmayı sevmiyorum. Bu şarkı hayal kırıklığı oldu benim için. Karnımda kelebekler yok saydıma bakalım.
Karnımda kelebekler süslü, kafamda sesler susmalı. Aynı caddeden geçerken 45'likler Rus malı. Karnımda kelebekler süslü, kafamda sesler susmalı. Aynı caddeden geçerken 45'likler Rus malı.
Bıraktım dönsün çark ya, aramızda bu tek fark ya. Olmuyorsa akışa bırak, üzgünüm çok yok şans. Sıfırdan başlar olay ya, biraz gri biraz mor ya. Sanıyorsun her şey kolay, sanıyorsun her şey kolay.
Çok geçti artık ben eski ben değilken beklemek daha
Ege Boran mı? Ege Boran'a mı geçtik?
şans tükenen yolları görüp hemen deme bana
Süslü, kafamda sesler susmalı.
Aldım. Yoksa ayrım vazgeçtim.
Aha TikTok. Aha TikTok bu kısımmış lan, ben zannettim Kuty başka bir ileride falan yayınlayacak. Yok, bu şarkıdaymış. Ravend Ege Boran'a baktık. Yani iyi verse'tü, öyle çok akılda kalacak bir verse olmadı benim için.
Alo. Konuşmamız gerek.
Yoksa ayrım vazgeçtim, karanlıkta kaldım. Kafamda sesler sustu, yalnız kaldım. Saçımda yeni bir kalp var ve yeni yalanlar. Her şey sanat içinse bol savaşta. Çare senden ve bunu anlarlar. Maalesef hayat kötü, bunun farkında. Dark side taraflar yarım, karanlık tarafta bir taraftayım. İstedim bunlardan.
Kuty ne yapmış lan? Kuty çok iyi bu şarkıda. Bakın emin değilim, bu şarkıyı çalma listeme alabilirim. Emin değilim dediğim gibi. Kuty'nin kısmını çok beğendim ya. İkinci favorim Karnımda Kelebekler. Şimdi imkansıza bakalım. Reckol agamız var.
Fitnessçiyim o benim protein. Ya. Yanındayken etki kodein. Ya.
Lil Uzi Vert gibi.
O benim protein. Ya. Yanındayken etki kodein. Hayır beğeni kazanmak hiç zor değil. Hazır olmasam da yine dur demedim. Kaçar gider hepsi yine ben gel kime fayda etti.
Anlamadılar imkansızı düşlemediği zaman insan maratonun en dibinde bile durmadan koş, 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 koş.
Bu beatler Young Thug type beat diyebilir miyiz?
Ben keçi değilim, günahlarım ah, hiçbir şeyde iyi olamadım da. Olamadım da Gerçekten kaçmamı istedin, istediğin her şeyin değişmesini ve sonucunda yalandan oluştu kaderin, sorarsan değişmez agalarım yanımda. Yorumlar umurumda bile değil, müziğim trash'te kendimi disledim.
Oo. Oğlum Kuty ne yapıyor ya? Kuty çok şaşırttı arkadaşlar. Ege Boran da aynı şekilde ya. Deneysel bir EP diyebiliriz yani. Türkiye'deki dinleyiciler bir garipseyebilirler başta ama zamanı var kanka, gerideyiz biliyorsunuz. Bakalım ya, bir Peep Freestyle'da bakıp sonra hangi şarkıyı beğendiğimi beğenmediğimi söylemek istiyorum. Emotional bir şarkı. Bu tarz type beatleri de seviyorum böyle. Juice WRLD tarzı.
Hiçbir şey kolay değil, bunları yazmamı sağladı kin. Eskiden nefret ederdim benden, şimdi ise önümüz paradis.
Olmasan da olmaz, olsan da bunu çözmek zaman aldı. Zor gelir uçamam, artı ve eksileriyle kanatlarım yok.
Mutsuz olduğum zamanlarda dinlerdim pip, kaçmayı çok denedim.
Benim için kusursuz bile senin yanında kalır bak zayıf.
Pahalı bir gözlük göstermez sana gerçeği, gerçekliğimi de kaybettim.
Pahalı bir saat değiştirir her şeyi, bunu öğrendim, çaba sarf ettim.
Hissettiğin kadar yaşarsın, bunu hissetmezsen ne yapardın? Para bir ilaç doğru fakat sevgiyi
Çok iyi ya. Karşılıklı okumaları tatlı olmuş, beğendim gibi.
onunla alamazsın.
Senin için geri dönebilirim, bu çok zor değil.
Patlatıyoruz tüm şehirler bizim.
Parlatıyoruz onu yıldızlar gibi.
Kullanıyorum bunu yok etmek için.
Tutuldu nutkum, kendimi çektim geri, nefretinizi kustum, çok zor değil.
Kuş kadar özgürüm hala kafesteyim. Resim pis hisleri gömdüm derin. Hiçbir şey kolay değil, bunları yazmamı sağladı kin. Eskiden nefret ederdim benden, şimdi ise önümüz paradis.
Olmasan da olmaz, olsan da bunu çözmek zaman aldı. Zor gelir uçamam, artı ve eksileriyle kanatlarım yok.
Mutsuz olduğum zamanlarda.
Şimdi çalma listeme alacağım şarkılardan birincisi Peep Freestyle olacaktır. Peep Freestyle şarkısı ve Karnımda Kelebekler Yok Saydım şarkısı. Sen Sanıyorum şarkısı hayal kırıklığı oldu benim için. Diğer şarkılar da okey, iyi, açarsa kapatmazsın ama sürekli dinleyebileceğim iki şarkı Peep Freestyle ile Karnımda Kelebekler olabilir. Painboys şarkısı bilmiyorum, emin değilim. Kuty'nin baştaki kısmı biraz yordu. Sonra Ege Boran biraz toparladı, hype yükseltti. Lia Shine de güzel kapattı. Bu EP'den alacağımı aldım arkadaşlar. Boş dönmedim. İyi bir EP'ydi. Harbiden sağlam, daha önce Türkiye'de duymadığım soundlar. Bu kadardı. Yorumlar kısmına fikirlerinizi lütfen yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.